Alimin ağzından kaçırdığı sapık sözlerdendir. Fakat bu alimin bazen böyle yanılması seni o, onun gözlerini dinleme, sözlerini dinlemekten vazgeçirmesin. Çünkü onun o sözünden hakka dönmesi her zaman için mümkündür. Yani bir alim hata edebilir, hatasının farkına vardığında dönebilir diyor. Mümkündür. Yani burada aslında başta size anlattım ya, bu Muaz bin Cebel'dir. Kurra bir sahabedir. Aynı keza veli bir sahabedir. Muaz çok alim bir insandı. Genç yaşta vefat etti ama peygamberin alim dediği sahabeden biriydi. Kendisi burada çok güzel bir açıklama yaptı. Ne dedik sohbetin başında? Dedim ki insan bir cemaate tabi olabilir. Bu cemaatin Kur'an'a, sünnete aykırı görüşleri olabilir. Sadece o görüşleri almasın. Bu demek değildir onlarla bağını kesip onlara tekmeyi vuracaksın. Çünkü o da senin meşru, Allah katında meşru değildir. Ancak onlarda kafirlik görürsen o zaman bağını kesmek zorundasın. Yoksa diğer şekilde sen Allah katında nankörsün. Bazen mesela bazı cemaatler arasında yaşanan olaylar var. Kendi mesela YouTube'da vesaire izliyorum. Adamlar menfaatleri uğruna mesela hoca onu azletmiş, görevinden almış, menfaati uğruna bir fitne çıkarmış, yüzlerce insanı birbirine düşürmüş, binlerce insan çıkıp bir de açıklamalar yapıyorlar. Ulan ahmak, sen biat ettiğin bir rehberin, bir önderin var, bir hocan var. Sen bu insana isyan çıkardığın konuda menfaatin dışında bir sebep yok. Sadece menfaat, senin makam mevkin. Peki o makam mevkin için fitne çıkarmak, o kadar Müslümanın dağılmasına sebep olmak, akla alınmayacak iftiraları atarak hem kendini hem karşındaki insanı itibarsızlaştırma ne kadar meşrudur? Ne kadar helaldir? İşte baktığınızda demek ki bazen Allah yolunda gidenlerin de bazen nefislerine tercihlerde bulunduklarını, ondan dolayı İslam hukuku bunlara izin vermez. Sahabeye bakarsanız yani tarih boyunca Abbasiler, Emeviler, Osmanlı döneminde de büyük hatalar olmuştur ama alimler genellikle ne yapmıştır? Fitneden sakınmışlardır, itaat yolunu tutmuşlardır. Zaten Peygamber aleyhissalatü vesselam ileride şu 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 takım amirler, liderler, yöneticiler çıkacak, size zulmedecek, elinizde olanı alacaklar. Peki ya Resulallah ne yapalım, onlara baş kaldıralım mı dediği zaman Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam tek bir şey söylüyor. Namaz kıldıkları müddetçe asla diyor. Kafir olmaları gerekiyor. Yani çünkü nefsine uyarak hata edebileceğini söylüyor. İşte burada da Muaz bin Cebel diyor, sen o bir iki hatasına dayanarak onunla bağını kesme, hatalarından uzak dur yeter diyor. Hata ettiği konularına uyma, itaat etme. Zaten itaat edecek olursan bu da senin, senin onun Rab ve ilah edinmen demektir ki kendi başına bir tehlike arz eder. Çünkü onun o sözünden hak, hakka dönmesi her zaman için mümkündür. Ve seni hak işittiğin zaman mutlaka al. Çünkü hakkın üzerinde nur vardır. Ebu Davud'un Müsned'de verdiği rivayette. Gerçekten yani sözün özü de ayette bahsedilen Rab edinmeden Yahudi ve Hristiyanların Allah'ın hükmüne ters olan hususlarda din alimlerini ve ruhbanları ruhbanlara itaat etmiş olmaları manasına gelir ki bunu da Fahreddin Razi ve diğerleri kendi tefsirlerinde bu şekilde dile getiriyor. Yani <coughs> Yani gibi onların küfür ve inkar sayılabilecek çeşitli şeyleri kabul etmiş, onları ve sebep e, bu sebeple onların evet Allah'ı inkar etmiş olmaları manasını kastedilmiş olabilir diyor. Yani burada kesinlik olarak da bildirilmiyor ama gerçekten sadece sözün özü diyeceğimiz budur. İnsan, her Müslüman Allah'a ve ahiret gününe iman eden, bizi burada da dinleyen, başka yerde de dinleyen, dinleyenler için de söylüyorum. Cemaatsiz bir hayat olamaz. Cemaatin İslam'da hükmü farzdır. Cemaat hiçbir zaman olmayacak. Yani bir insan bir tarikata bağlı olabilir, bir alime bağlı olabilir, bir şey, seyidin, bir şeyhin, bir zatın peşinden gidebilir ama onun onun bid'atlarına, onun din adına uydurulmuş hurafelerine itaat ettiği takdirde, onu da İslam'dan gördüğü takdirde işte burada bu ayetin tefsirinde, yani Tövbe suresi otuz birinci ayet-i kerimede Allahu Teala Yahudi ve Hristiyanlardan onları Rab ve ilah edinme sebeplerini açıkladığının en başına bu gelir. Yanlışına da doğru, doğrusuna da doğru diyerek her şekilde onlara itaat eden, mutlak itaat eden, Allah'a ve Resulüne itaat ettiği gibi onlara itaat eden olarak tarif ediyor. Onun için biz sadece doğruya doğru deriz. Hata olan, yanlış olan konuda da asla o konuda onlara itaat etmeyiz. Onlar bu konuda onların peşinden gitmeyiz. Ama kendi cemaatimizle bağlarımızı sürdürürüz. Yolumuzu sürdürürüz, devam ederseniz o zaman hiçbir sorun ve sıkıntı kalmaz. Ama mutlak itaat Allah'a ve Resulünedir. Tabi mutlak itaat hak üzerine olan insanlara da vardır. Çünkü Allahu Teala ya eyyühellezine amenu ati'ullah ve rasuluhu ve ulul emri minkum diyor. Ey iman edenler, Allah'a ve onun Resulüne ve sizden olan emir sahiplerine, sizden olan derken Allah'a ve ahiret gününe hizmet eden, İslam'ın maslahatı için çalışma yapan bir alim, bir cemaat, bir emir, bir ulul emir kim olursa olsun ona da mutlak itaatın olduğunu, ama mutlak itaatta bir parantez açıyoruz. Hata yaptığı, İslam'a aykırı hükmettiği, içtihad ettiği konularda itaat etmiyoruz. Ama gene o itaat etmememiz onunla bağımızı ebediyen kesmemiz anlamına gelmiyor. Sadece İslam'a aykırı konu, yaptığı konuda itaat etmeyerek onun düzelmesine sebep ve zemin olmamız gerekiyor. Başka bir şey değildir. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim bizleri gerçekten hakkı, hak bilip hak yolda mücadele veren kullarından eylesin. Rabbim bizleri gerçekten Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiinin, teba tabi'in ve sahabedi, sahabenin yaşadığı o döneme göre yaşayan kullarından eylesin. Allahu Teala bizlere batılı batıl gösterip bizi hakka iletsin. Hiçbir zaman nefsine göre hareket etmeyen, nefsini kendine put ve ilah haline getirmeyen, Allahu Teala'nın hükümlerine muhalefet etmeyen kullarından eylesin. Rabbim bizi kıyamet günü mahşer meydanında Livatul Hamd sancağı altında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olan kullarından eylesin. Rabbim Havd-i Kevser'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam elinden o sudan içen ebedi susuzluk yaşamayan kullarından eylesin. Rabbim sıratı geçen ebedi cennetine nail olan kullarından eylesin. Bugün Moro'da, Filipin'de, Filistin'de, Irak'ta, dünyanın dört bir yanında bu ümmetin evlatları zulüm altında. Rabbim onları nasratınla, yardımınla onları ayakta tut. Yeryüzünün müstekbirleri ve zalimleri olan başta Amerika, İsrail, Rusya ve Çin gibi zalim ve müstekbir tağut olan devletleri de kahr ve perişan eyle.
Kahru perişan eyle. Yeryüzünde Allah'ın dini için mücadele veren bütün kullarına Rabbim Bedir gününde gönderdiği o melek ordularından destek olarak onlara göndersin.
Evet.
İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa aleyhi kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedâi ve salihin. Lillahi el Fatiha ve salavat.